Dostlarım herkese selamlar. Bu videoyu sabah izliyorsanız herkese günaydın. Akşam izliyorsanız iyi akşamlar dostlarım. Bakın pat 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 yakım işlemleri böyle pat pat şekilde gidiyor, tamam mı? Fiyatı yüksek derecede uçuyor, tamam mı? Bugün dostlarım gerçekten de yakım işleminden fiyatın artık ne olacağından her şeyi böyle bırakalım dostlarım. Sadece fiyatından bahsedelim, tamam mı dostlarım? Aslında şöyle ilerliyoruz. Bakın insanlar aslında şükretmesini gerçekten unutuyor. Çünkü şöyle bir bakıldığı zaman zaten dostlarım biz zaten 620, hatta bırakın 620, 590 bandından beri zaten umutsuz bir şekilde ne diyorduk mesela 700 bandına gelsin de oradan 950'ye sıçrasın da bu kafasındaydık sürekli. Ama ne oldu dostlarım, şu an 3000 bandına geziyor. Arkadaşlar 5-6 kat para yapıyor. Yani şu an sadece şunları soracak olursak zaten adamların içeri girmesinin bir nedeni vardı. Ben diyordum ya zaten aşama aşama gideceğiz. Neyin böyle mesela neyi bekleyeceğiz? Şu an mesela bir hedefimiz var. İnanın dostlarım şu an mesela 1-0 atmamız imkansız değil. Hele ki 1 sente ulaşmamız, 0.01 dolara ulaşmamız gerçekten imkansız değil. Zaten şöyle bir bakıldığı zaman trifecta olayından zaten ekstradan zaten bir olay var. Dediğimiz gibi sadece 2022 Mart ayına kadar beklesek bile zaten bu işlemler otomatikman kod yazılmış, anladınız mı? Kod yazıldığı için o miktarlara kadar gideceği söyleniliyor. Zaten bizim milyon dolarlarca Shiba Coin'in zaten yakımı olacak. Yakımı olduğu zaman da dolaşımdaki arzı düştüğü zaman ne olacak? Fiyatındaki yükselme artacak. Ne olacak? Yeni borsalara gireceğiz. Yeni borsalara şu an fark ettiyseniz popülerliğimiz arttığı için ilk 20'ye girdiğimiz için Dogecoin'den kat kat böyle 6-7 kat bir yılda arttığı için dostlarım adamlar böyle popülerliği gerçekten de artacak. Yani CEO'lara da DIF'leri de daha fazla geliştirecek. Şu an zaten delicesine uğraşıyor. Delicesine uğraşıyorlar. Netflix'le ilgili bağlantılar kuruyorlar. Twitter'la alakalı bağlantı, her şeyle bir bağlantıları var. Demek istediklerim bunlar dostlarım. Bir de şöyle bir şey söyleyeceğim. Şimdi adamlar aslında şöyle bir şey diyor, tamam mı? Biz yakımı yapıyoruz ama böyle bir şeylere bağlayalım, tamam mı? Onunla ilgili kodlar yazalım. Mesela bu NFT'lere baktığımız zaman mesela NFT'leri alacaksınız ya dostlarım. Aldığınız zaman isterseniz mesela Shibarium bekleyin. Shibarium'da isterseniz NFT'nin pazarını yapın. İsterseniz aldığınız zaman da NFT'nin pazarını yapın. O yüzden zaten sabretmek güzel bir şey. Mesela Shibarium beklediğiniz zaman mesela orada NFT'leri yaptığınız zaman daha fazla paralar kazanacaksınız. Daha fazla mesela elinizde paralar gelecek. Dediğim gibi dostlarım sadece bunları yapmak gerekiyor zaten. Bunları böyle yaptığımız zaman fiyatı uçacak. Bir de insanlar gerçekten de böyle ne istediğini unutuyor. Bir şeyler olduğu zaman gerçekten de insanlar böyle nankör olmaya başlıyor eğer ki şükretmediğimiz zaman. Ne oluyor mesela 5-6 katı yükselmiş adam tepeden alıyor. Tepeden al abi, niye o zaman almadın sen 590 bandına, tamam mı? Ondan sonra diyor ki mesela 32 bandından almış. Tamam, ben şöyle bir şey söylüyorum bakın, 32 bandındaydı alsaydınız zaten bizim yükselişimize dair şu an çok güzel bir formasyonu var. Bu formasyon zaten yükseldiğinde, yani o devamlı bir şekilde ilerlediğinde zaten şu hareketli ortalamayı sürekli devam ettirdiğinde zaten güzel bir potansiyeli, güzel bir başlangıcı bizim için olacak zaten. Dediğim gibi bu trifecta'yı şu an bekleyelim, bu NFT'leri böyle bekleyelim. Daha güzel zaten işlemler olacak. Şu borsalara da girelim. Şu an zaten bir boğa koşusuna hazırlanıyoruz. Zaten iki katlık bir boğa koşusu oldu. Şu anda zaten Puanını inanın dostlarım güzel bir şekilde ilerlettiğimiz zaman, güzel güzel ilerlediği zaman şu an 99'luk bir puan var. Yani bu puan dostlarım görüyorsunuz ki zaten hacmimiz 2 milyara aşkın. Tamam mı? Bu hacmi zaten devam ettiği zaman dostlarım bakın NFT'lere gelesiye kadar da bir devam etse zaten NFT'lerden sonra güzel bir yakım olacak. Zaten bunu balinalar bekliyor. Beklediği için de şu an bu potansiyeldeyiz. Anladınız mı? Adamlar ne bekleyecek? Trifecta'yı bekleyecek. Bu ekosistemi, blockchain'i zaten güzel bir şekilde oluşturuyoruz. Trifecta'nın hepsi böyle bağlantılı bir şekilde 2022 Mart ayında hepsi bir işleme girecek. Hele ki bir girsin zaten dediğimiz gibi Robinhood'da da 4 trilyonluk Shiba Coin alınacak. Alındığı zaman da zaten bunun adamlar kod yazmış bir politika var, tamam mı? Bunlarla birlikte zaten kodlu bir şekilde ilerleyip bir yakımı olacak. Dostlarım şöyle bir temiz bir grafiğe bakalım, tamam mı? Üçgen formasyonumuzu çizmiştik. Şu an sadece bakın böyle bir ilerlemesi gerekiyor. Sadece bunların olması gerekiyor. Bakın şu seyri aynı bu şekilde devam ettirdiği zaman bile bizim için güzel ama dostlarım şöyle bir şey söyleyeyim bakın. Şimdi adamlar, yani siz dostlarım, bir ben, siz, herkes, tamam mı? İnsanlar şunu unutuyor. Şimdi Shiba Coin uzun vade coin'i. Gerçekten de böyle al sat yapılacak bir coin olmadığını düşünüyorum. Çünkü meme kripto parası olduğu için ERC20 koduyla da zaten bir daha Binance'a giremeyecek. Şaka coin'ler giremeyecek. Şu an zaten ERC20 koduyla çok güzel ilerliyoruz. Şu an potansiyeli çok güzel. Her şey olumlu şekilde ilerliyor. Zaten olumsuz haber olsa size bahsederim. Dediğim gibi dostlarım, yani uzun vade coin olduğu için insanların bu kadar şey yapmasına ben inanmıyorum. İnanamıyorum yani. İnsanlar hemen diyor ki satacağım, satacağım, bunu yapacağım dostlarım. Gerçekten de ben güzel bir yatırım olduğunu düşünüyorum. Şu an mesela elime güzel paralar da gelse ben satmadım çünkü satmam da zaten satılacak bir coin kendi adıma olmadığını düşünüyorum. En azından şöyle bir grafiğimize baktığımız zaman şu seyri zaten devam ettirdiği zaman bakın şurayı kırdığı zaman zaten en azından şurada 4 saatlik kaldığı zaman şu tepeyi mesela ilerlettiği zaman zaten şurası çok önemli. Bakın buraya geldiği zaman zaten olaylar değişiyor. Dediğim gibi 1000 portalında olduğu gibi trilyonlarca Shiba Coin satılıyor ama 4000 bandı başka. Çünkü 5000 bandında mesela ATS'i vardı. Üzeri zaten kırdığı zaman güzel şeylerle sonuçlanacaktı ama orayı kıramadı dostlarım. Yani dediğim gibi adamlar sürekli zaten 32 bandından alanlar 4000 bandında satmak istedikleri için şu an 4000 bandının kalabalık olduğunu görebiliriz. O yüzden dostlarım burası zaten çok sağlam bir destek noktası. İnanın buraya geldiği zaman zaten buraları kıracağını düşünüyorum. Çünkü en sağlam olan yeri burası. Hani sürekli diyordum ya bir tepe noktaları var. O mesela 950'den sonra sürekli sürekli oraya sıçrıyordu. O nokta bu noktada dostlarım. Aynı şekilde mesela buradan yukarı yönlü seyredeceğini kendi adıma düşünüyorum. Çünkü her zaman aynı grafiği inceliyor. Haftalık grafik, günlük grafiğe baktığımız zaman her zaman aynı sonuçlandığını görebiliriz. Ama ne olacak mesela bu mesela Ekim ayında ben Robinhood'a gireceğini düşünüyorum. Mesela yeni borsalara giriyor. Dediğimiz gibi yani böyle Trifecta ile alakalı ufak şeyler de dönüyor dostlarım ama Robinhood'a girdiğimiz zaman zaten orada kurumsal bir yer ve adamlar artık büyük hamleler yapıyor. Dediğim gibi yatırımcılarıyla çok ilgileniyor. En azından orada bir Shiba Inu'nun adı geçse bile bizim için çok güzel bir patlama yaşayacağına inanıyorum. Çünkü NFT'lere fazlaca kavuşmak isteyecekler. Çünkü stake işlemiyle bu kadar NFT'leri yapmak herkes yapamadı. Bu işbirliğinin böyle yürümesi ve kodla birlikte yakımın olması fiyatına da etki ediyor.
Hem de yatırımcısına da güven veriyor. Küçük yatırımcıya da güven veriyor. Büyük yatırımcıya da, balinalara da zaten güven veriyor dostlarım. Balinaları ben kendi adıma çıkacaklarını düşünmüyorum. Dediğim gibi o noktalara tekrardan gelmeyeceğiz. Mesela o kanlı bir yer vardı ya 600-700. Şu an zaten baktığımız zaman Ryosu ile birlikte zaten otomatik yakımların döndüğünü sürekli görebiliriz. Çünkü mesela Shib'in burn hesabına baktığımız zaman, Twitter hesabına baktığımız zaman dostlarım zaten sürekli ya 30 dakikada bir, 1 saatte bir yakımın olduğunu görebiliyoruz. Bu demek oluyor ki bakın fiyatının şu şekilde, yani şuraların, yani kendi adıma dostlarım gerçekten zaten böyle ilerliyor. Bakın formasyonumuz güzel bir şekilde iniyor. Buralara geldiği zaman sıkıntı ama dediğimiz gibi yakımlar bu şekilde böyle devam ederse zaten diyorlar ya bazıları, yani yakımı bize abi zaten kendimiz yaparsak zaten bir nevi toparlayacağız, oraya kadar götüreceğiz. Ama DEX'leri de şu şekilde yardım edecek. Zaten adamlar yapıyor zaten. 1 milyon dolarlık zaten yakım işlemi olacak. Bunları zaten kendileri yaptılar. Aldılar, satın aldılar 4 milyon dolarlık ve 1 milyon doların da yakım işlemi olacak. Tabii ki trilyonlarca Shiba Coin yakımı dönecek NFT'lerle birlikte ama bu bir nevi ölü gibi bir şey, anladınız mı? Zaten ölü cüzdanlardan oradan mesela paralar gidecek ama dostlarım bunlar mesela hani olacak şeyler olduğu için normal şeyler bunlar. Dediğimiz gibi buradan tekrardan böyle alıp yani yukarıya dönüyor gidecek ama şurada mesela inerse dostlarım tekrardan şuraları kırıp mesela burada iki arada bir derede bizi sokabilir. Dediğim gibi buralara gelirse yani bizi sıkıntıya sokacak ama şu an zaten piyasa çok güzel bir şekilde şu an kendi adıma dostlarım bir panik yapılacak, bir gereksiz şey oluşturacak hiçbir durumun olmadığını görüyorum. Zaten şu an güzel bir yere gidememizin nedeni zaten NFT'lerden dolayı yeni borsalara giriyoruz. Yani Coinbase Pro'nun önemli olduğunu zaten sürekli söylemiştim. Hani orada sağlam bir balina var demiştim. Böyle gireceğiz gireceğiz demiştim ya. Aslında o balinalar aynı şekilde Robinhood'da daha fazla olduğunu düşünüyorum. Hani Coinbase Pro'da biliyorum çok heyecanlandık. Yani dediğim gibi mesela Coinbase Pro ne yaptı? Güzel bir takviye yaptı. 32 dolar verdi herkese. Yani bunu sürekli sürekli demiştim dostlarım. Tekrardan mesela Robinhood'a girdiğimiz zaman bu borsalar bir arada olacak. Yani Robinhood'da arttığı gibi Binance'da mesela şey olmayacak, sabit fiyatta kalmayacak. Hepsi aynı orantılı gidecek. O Coinbase Pro'nun artık şey yemesi, anladınız mı? Demek istediğim zaten Coinbase Pro'dan önce Robinhood girecekti zaten. Çok büyük olduğunu düşünüyorum çünkü Robinhood'u çok fazla araştırdım. Büyük hamleleri var. Yatırımcılarına karşı çok ilgisi var. Dediğim gibi dostlarım anlatacaklarım bu kadar. Bakın Telegram grubunda çekiliş yapacağım, tamam mı? İlk ayımda yaptım. İkinci, üçüncü, dördüncü ayımda da çok güzel bir şeyler yapmak istiyorum. Çünkü fiyatını gerçekten çok güzel arttı dostlarım. Ben diyordum ki 5 katı artacak, ilk videoma bakın. Onunla detaylı zaten çok güzel şeylerden bahsetmiştim. Hala da bahsediyorum güzel şeyler olacağını. Dediğim gibi dostlarım Telegram'da çekiliş yapacağım. Videoyu beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İstiyorum ki 0.01 dolar hep birlikte gidelim. Yani canlı yayın da yapıyoruz. Her akşam canlı yayın yapıyoruz mesela. Güzel şekilde Shiba Coin hakkında konuşuyoruz dostlarım. Orada katılmayı unutmayın. Dediğim gibi bugün anlatacaklarım bu kadar. Sizleri gerçekten çok seviyorum dostlarım. Bakın buraya ekleyeceğim videolar Shiba Coin'in önemli gelişmeleri, anlaşmaları, ödeme yöntemleri var. Amazon'la ilgili mesela güzel şeylerden de bahsedeceğim. Bunu Telegram'da bahsedeceğim ama belki birkaç videoda da bahsedebilirim. Yani Amazon'la alakalı zaten 2022'de bir şeylerin gerçekleştiğine dair bir şey vardı. Zaten internette araştırırsanız bakabilirsiniz. Yani bu anlaşmalar payment, zaten mağazalarla geçiyor. Bu diş hekimleri falan filan ya da herhangi bir şey. Shiba Coin'i mesela alım için gerçekten de destekliyor. Bu bizim zaten Fiyatımızın artmasına neden oluyor arkadaşlar. Yani bu payment olayı gerçekten güzel bir şey. Bu bir tane adam vardı ya, demiştim Amerika'nın milletvekili ayağı kırık falan demiştim. O adam sayesinde zaten %40'lık artmıştık. Bu adam zaten kendisi söylüyor. Bu işlemlerin böyle sürekli devam etmesi güzel olacak. Çünkü payment gerçekten de işimize yarıyor. Mesela PayPal'la birlikte dostlarım ödeme yöntemi olarak, yani işbirliği olarak ne yaptı? Bitpanda'yı aldı. WhiteBit'e girdik. Anladınız mı? Bu işlemler sürekli oluyor. Olmaya devam edecek. Zaten yani uzun vade bekleyenler zaten kazanacağını ben düşünüyorum. Çünkü sabretmeyen parasını sabırlı olan ne oldu? Bariz belli zaten, gördük bunları ve hala inkar eden insanlar var. Hala mesela değişik yorum yapan, futyan kötü yorum yapan insanlar var. Yani normal bir şey. Shiba Coin'in gözünde bir değeri var. Düştüğü zaman morali bozuluyor ama 5x yapsa mesela nasıl dualar eder. Dediğim gibi dostlarım bugün anlatacaklarım bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Shiba gang.